Balık balığa sormuş. Su derler, ne, nerede bu, nasıl bir şeydir? Su nasıl bir şeydir? Balık balığa soruyor. Neden soruyor? Balığı, balık niye suyu soruyor? E suyun içinde buldu ya kendisini. Onun için suyu soruyor. Şimdi sen de doğdun büyüdün, Müslüman bir ananın babanın kucağında, ocağında e, Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olmak için ne kadar bedel ödediğini söyleyin bakayım. Yani böyle bir uğraş, bir böyle bir araştırma falan böyle bir şey var mı? Yok. Kendiniz doğdunuz, Resulullah'ın ümmeti bildiniz. Onun için mi acaba bulanıyoruz biz? Onun için mi? Gelin sarılalım Resulullah'ın sünnetine. Müslümanlara bakıyorsun, ulan Muhammed'in ümmeti gidiyor gavurun modasına bağlanıyor. Gavurun modasına. Şu gavurların bize yapmadığı kaldı mı? Şu gavurların İslam'a, Müslümanlara, bu ümmete yapmadığı kaldı mı? Bugün şu anda İslam alemi kan ağlıyorsa gavurların yüzünden kan ağlıyor. Biz hala gavurun modasının peşinden gidiyoruz. Gavur gibi yaşadık mı iyi sayıyoruz kendimizi. Yazıklar olsun bize. Gavura bak, gavurdan ders al diyorum. Adam diyor ki ya gavurdan ne ders alacağım? Ey Müslümanlar, gavurdan şu dersi alacaksın. Gavurun hiçbir tanesinde kadın erkek peygamberinin sünnetinin izini ve tozunu görüyor musunuz? Ha? Yani bir gavur kadın veya adamın üzerinde sünnetten bir şey gör, görmek mümkün mü? Değil. İşte biz de öyle olmalı. Nasıl? Bizde de onun modasından hiçbir şey olmamalı. O senin peygamberin sünnetinden o kadar kaçıyor ki, hem de kârdan kaçıyor. Sen de onun modasına koşuyorsun, zarara koşuyorsun. Gavur kârdan kaçıyor, sen zarara koşuyorsun. Ha? Gavurdan beter oluyoruz biz. Bu bize yakışmaz. Ne nasıl olacak? Gavur kendi gavurluğunu yapacak. Biz de ümmetliği yapacağız ey Müslümanlar. Allah'ın Resulü'nün ümmetiyiz. Onun sünnetleri bizim üzerimizde. Sünnetleri göstereceğiz. Kendimizi saklayacağız. Kendini gösterme. O riyadır. Riyakarlık hiç doğru bir şey değildir. Ama sünnetleri görsün. Seni görenler desin ki bu Muhammed Mustafa'ya benziyor. Galiba onun adamıdır desin. Kendimizi ona benzetelim. Bizi ona mal etsinler. Bizi Muhammed Mustafa'ya mal etsinler. Hem gavur gibi gezin, gezineceksin, giyineceksin, yaşayacaksın. Hem de Müslümanım diyeceksin, Muhammed'in ümmetiyim diyeceksin. Bu böyle olur mu bu yani? Böyle söz, öz birbirinden farklı olmaz ki. Olur mu? Olmaz.
Bak size tekrar ediyorum. Hanımlar da duyuyor zaten. Üzerinde senin peygamberinin sünnetinin tozu bulunan bir gavur kadın gördünüz mü? Bir gavur adam gördünüz mü? Hocam gavurda peygamberin sünnetin ne işi var? Tamam anladık, ne işi var peki? Sen de onun modasının ne işi var? Gavurda Resulullah'ın sünneti olmazsa, Resulullah'ın sünnetinde gavurun modası nasıl olur? Olur mu? Olmamalı. Ama maalesef sanki moda küpüne batmış Müslüman. Moda küpüne batmış. Batmayacağız inşallah. Ey Müslümanlar, gavurların şu yakın tarihte bize yaptıkları, son olarak yaptıklarını görmediniz mi? on beş Temmuz'dan beri yapılanları, Türkiye yapılanları görmüyor musunuz? Şu son bir hafta içerisinde memleketi batırmak için yaptıkları ekonomik darbe değil, savaş. Bunu görmediniz mi? Şu memleketi batırmak için yapılan şey, şu anda Halep'te yapılan, Güneydoğu'da, Orta Doğu'da yapılanlar, bunlar ne iştir acaba? Nedir bunlar? Gavur ilan ediyor, ben gavurum diyor. Bizim onlar peşinde ne işimiz var ey Müslümanlar? Eğer bu böyle devam ederse o zaman akan kandan biz de sorumlu oluruz. Aç kalan Müslümandan biz de sorumlu oluruz. Yerinden yurdundan sürülen Müslümanlardan biz de sorumlu oluruz. Neden? Gavurla işbirliği yaptığımızda. Teröriste destek olan da terörden yargılanıyor, gözaltına alınıyor. Kafir teröristtir Allah katında. Bizim onun ne işimiz olabilir ya? Senin üzerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden başka bir şey olmayacak. Evet Müslümanlar. Yani çok kıskanç olmak lazım. Gayretli olmak lazım. Hamiyetperver olmak lazım. Gavur senin dinine, peygamberine, kitabına savaş açmış, sen ona kucak açmışsın. Evini gavurun modasının deposu yapmışsın. Ayakkabı dolabın gavurun ayakkabılarıyla dolu. Sen onları giyiyorsun, sana gavur demiyorum ama o ayakkabı Müslüman giydiği ayakkabı değil, kusura bakma. Elbise dolabın gavurun kıyafetleriyle dolmuş. Banyo dolabın gavurun boyalarıyla, kremleriyle, yağlarıyla dolmuş. Buzdolabın gavurun markalarıyla, fantaymış, çantaymış, kolaymış, molaymış. Neymiş ulan? Müslümanın dolabında kolanın ne işi var? Gavurun dolabında zemzemden bir damla bulabilir misin? Buzdolabında zemzem olan bir gavur göremezsiniz. Gavurun dolabında zemzem yoksa senin dolabında da kola olmayacak ki sana Müslüman desinler.
Müslümanlık lafla olmuyor. Gavurdan betersin sen. Bak o zemzemini almıyor senin. Sen de kolasını almayacaksın. Çekeceksin ona restini. Restini çekeceksin gavura. Haddini bildireceksin gavura. Daha hala gavurun pisliklerinden evlerimizi arındıramadık, temizleyemedik. Allahu Teala gavurlara bizlere ne diyor? Estaizu. Ya eyyühellezine amenu. Ey müminler! Bize söylüyor Cenab-ı Hak. İnnemel müşrikûne necesun. Müşrikler, gavurlar sadece pisliktir. Temizlenmez yani. Pis olan şey temizlenir de pislik temizlenmez. Gavur, efendim hocam Müslüman olsa temiz olmaz mı? Müslüman olunca zaten gavur olmuyor ki. Gavur, gavur iken pistir. Fela yakrabul mescidel haram. O halde Mescid-i Haram benim evimdir. Gavur benim düşmanımdır, pisliktir. O pis herifler benim evime yanaşmasınlar diyor Allah-u Teala. Yanaşmasın. Şimdi Müslüman kardeşim, hanım kardeşim, Allah'ın evine yanaşması yasak olan gavur senin evine girmiş ise nasıl olacak bu? Allah diyor ki benim evime gavur yanaşmayacak. Bu ne demektir? Senin evine de yanaşmayacak demektir. Benim evim senin evin. Yani senin evine de yanaşmayacak. Ama evlerimiz gavurların modalarının deposu oldu ey Müslümanlar. Olan oldu, biten bitti, tövbe edelim. Evlerimizi temizleyelim. Üst başımızı temizleyelim. Gavurdan aldığımızı gavura verelim. Aslımıza, özümüze, kimliğimize, kendimize dönelim ey Müslümanlar. Kendimize dönelim. Peygamberimize dönelim. Sünnet-i seniyeye dönelim. Kur'an'a, şeriate dönelim ey Müslümanlar. Allah'a dönelim ey Müslümanlar. Ve enibu ila rabbikum, Rabbinize dönün. Bırakın gavurların peşinden gitmeyi.